Bizim bu nefsin terbiyesi dediğimiz ilahi bir e, tecelli e, taşıyan e, hatmi hace dediğimiz e, bir şeyimiz var. Onu yaparız bir dahaki seferde eğer teşrif ederseniz. E, yani bu ibadetler nafile dediğimiz ibadetler ama hadisi kutsidir. E, bu nafile ibadetleri Rabbimiz kulum bana nafile ibadetlerle öyle o kadar yaklaşır ki ben onun duyan kulağı, gören gözü, tutan eli, ha, konuşan ağzı, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Dua ederse duasını kabul ederim diyor. Bu e, bizim bu şey e, terbiye bu tür nafile ibadetlere dayalı. Yani e, dolayısıyla da işte rahmetullahi aleyh bin dokuz yüz yetmişte intisap ettik biz Hacı Hasan Efendi Hazretleri'ne. O zaman bana dedi ki günde şu zikri yaparsın. İşte yüz estağfirullah, ondan sonra yüz salavat, arkasından yüz İhlas-ı Şerif besmelesiyle, ondan sonra yüz kelime-i tevhid, la ilahe illallah, bir miktarda Allah, ondan sonra yüz salavat. Biz o günden beri çektik elhamdülillah. Bayağı da bir faydasını gördük. Birçok meselede hem karar verme meselelerinde hem değişik haller var. İnsan bazen karar veriyor, bazen sabrediyor, bazen hücum ediyor. Hayatın bin bir türlü tecellisi var. Her an o şuurla ve bir de Rabbimizin desteğini hissederekten yaşama hali işte gelişigüzel random dedikleri İngilizce'de çok farklı elhamdülillah. Belli bir inayet, belli bir karar bizim hepimizin istediği, hayatımızın zenginliği sayılabilecek şeylerdir. Allah bizleri bu seviyeye yükselsin. Elhamdülillah bu karınca kaderince günde otuz dakika, kırk dakikasını verdiğiniz bir ibadetten ibaret bu. Allah Teala sizlere olgunluğu e, nasip ediyor. Biz üniversiteye gittiğimizde liseden biraz şeydik, yani biraz bu siyasi meselelere e, duyarlı gittik. İşte Hasan Celal Güzel, duyu, duyu, onlar filan hep beraberdik biz bu Hüsnü Doğan'la sınıf arkadaşıydık. Turgut Bey'in yeğeni. Sonra da Korkut Bey benim hocam oldu, Korkut Özal. Ee, çok yakınlığımız oldu ve oradan çok insan tanıdık.
Benim e, o zaman bilmeden tanıdıklarımla, güzel insanmış dediklerimle, sonradan bilerekten tanıdıklarımın tek bir ortak tarafı vardı. Hepsi bir güzel insana gitmiş, işte nazar yemek diyorlar buna. Onun, o mübareklerin sohbetine katılmış. İşte o zaman meclis başkanı vardı. Hatırlayamayacağım. Ne güzel insan derdim bin dokuz yüz altmışlı yıllarda. Arkasından bir mimar vardı. Ne güzel insan, ne güzel insan. En sonunda baktık hepsinin böyle bir terbiyesi varmış. Ee, Allah kalanlarına uzun ömür versin, şey yapsın. Ve Türkiye'de bugün gerçek manada tefekkür ve insanlara şifa olacak fikir üreten, ondan sonra icraatta bulunan insanların istisnasız bir yönü var. Biz e, Deniz Gezmiş'le bir meselemiz olmadı. Yani o karşı şey binada, biz bu binadaydık. Yani. Ama hepsiyle e, fikir kulübüydü onlar. Sonra Dev Genç falan oldu. Biz de düşün, Hür Düşünce Kulübüydük. Hasan Celaller falan. Kavga etmedik. Fakat birbirimizi de tanıyorduk. Yani demek istediğim o ki ne kadar müsbet gördüysek hep böyle bir güzellik, ne kadar menfi gördüysek Allah saklasın işte bir yanlışlıklar şeyi içerisindekilerin de liderleri vardı. Allah dolayısıyla bu memleketi yükselten, yücelten değerlerin bir kümesi olsa, kümes değil de küme hani matematik manada, biz bu güzel insanlardan bahsediyoruz. Allah dolayısıyla bizlere, ben kendi nefsim için çok güzel gördüğüm bir şeyi, kardeşlerim için de isterim doğrusu. Allah hepimize bu terbiyeyi nasip eylesin. Bundan böyle elhamdülillah çok farklı bir şeydeyiz şu anda ülke olaraktan bir açılım içerisindeyiz. Allah ticaretlerinizi büyütsün, hizmetlerinizi geliştirsin. Ama çok yakın bir zamanda bizim ticaretimiz evrensel bir boyuta gidecek. Bunu bilesiniz. Yani bu zor bir zamandan geçiyoruz ama yani bundan birkaç sene sonra diyesim geliyor. Bu küçük ticaret erbabı bile paraya para demeyecek. Yani öylesine çok ciddi bir şey içerisindeyiz. Ve Allah o zaman para ve mevki karşısında ayakları titremeyen kardeşler nasip etsin. Yani şu anda maalesef bazı kardeşlerimizden biz çok umutluyduk. Fakat para, makam iki şey. Tabii kadın falan bu ayrı mesele ama parayla makam çok nefisin şeylerinden, bu illetlerinden, hastalıklarından. Allah hepimize inşallah bu ümmeti yeniden inşa, yeniden ecdadımızın sahip olduğu o evrensellik şeyine, sıfatlarına kavuşmada bizlere hizmet nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun davetimize geldiniz de.
Allah sizden razı olsun.
E, ağzınıza sağlık. Burada da birçok arkadaş, e, çocuk arkadaşlarımız. Yani beraber büyüdük.
Elhamdülillah.
E, birbirimizi çok yakından biliyoruz. Çünkü her günümüz beraber hemen hemen. Ben onlar adına da bir şey söylemek istiyorum da. E, bazı arkadaşlarımız haricinde ben kendimi de koyarak bu vakit namazlarında tabii biz çok eksiyiz.
Evet.
Onu tam böyle e, sürekli bir önümüze mani çıkıyor. Bir yola girmemiz e, gerekiyor. Hep bunları konuşuyoruz. Buradaki hemen hemen bütün arkadaşlar, e, bir iki arkadaş haricinde bizler de böyle bir e, dersin içerisinde değiliz. Yeni bu yollara girecek olan insanlar için ne tavsiye edersiniz hocam? Nasıl bir başlangıç olabilir? Nasıl bu seçimi yapabiliriz?
Bir kere e, bunun bir ihtiyaç olduğunu idrak etmemiz lazım. Hayat sonsuz değil. Bir gün emaneti bizden isteyecekler. O gün e, gelmeden önce bir de hayatımızı zenginleştirmek lazım. Nasıl? Biz e, bu hayatı İslami bir yaşayış olarak ayırt etmiyoruz. Benim, bizim hayatımızın yetmiş dörtten bugüne kadar olanı hep yurt dışında geçti. Hala bağlantımız var. Ve hep yabancılarla, her türlü meşrepten, dinden insanlarla oturduk kalktık. Dolayısıyla din dediğiniz mesele, dervişlik dediğiniz mesele insanın tefekkürüdür doğru ama başkası sizden bir bütünlük istiyor. Sözünüzde, özünüzde, muamelenizde. Dolayısıyla biz dini hayatı şey olarak görmüyoruz. Yani öyle takke giyilir, öyle yaşanır, ceket giyilir, böyle yaşanılır görmüyoruz. Bir bütün olarak görüyoruz. Dolayısıyla bu tefekkür dediğimiz, zikrin e, kalpte uyandırdığı tefekkür, insan hayatının bütününü kavruyor. Sizin gıda ticaretinizi şey yapıyor. Efendime söyleyeyim, belediyede çalışan Orhan Bey'in diğer insanlarla münasebetlerini, daha nice nice hepsi bir bütün. Bu bütünün de şeyi yavaş yavaş inşa ediliyor. Dolayısıyla bu zikirle başlıyor. Kardeşlerimizden kim namazını kılıyorsa ona günde çekeceği, bizim bin dokuz yüz yetmişte hasbelkader Hacı Hasan Efendi bize dediği, ben tavsiye ederim çünkü benim hayatım böyle değişti. Ee, kardeşlerimizden namazını kılanlar böyle yapsın. Namazını geçirenler de kıldıklarında namazını her namazdan sonra on bir besmele ile İhlas-ı Şerif okusunlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ondan sonra da on bir La ilahe illallah desinler. Namazını arada kılanlar. Elhamdülillah her ikisi de çok önemli. Çünkü e, ihlas Kur'an-ı Kerim'in özüdür. Rabbimiz birliği. Zaten la ilahe illallah da. Hadis-i şerifte söylemiştim. Kul la ilahe illallah tüflihu. Kim la ilahe illallah dersek Allah kalbini açar. Yepyeni bir boyut açar. Ve bu, bu şeyle, anlayışla inşallah namazı kolay gelir, devamlı kılar. Bu, bu oluyor. O yüzden Allah ona da ders nasip etsin günde çekeceği. Ama bunun ötesinde böylesine siz birbirlerinizi sevmiş insanlarsınız. Haftada bir bir araya gelin. Ee, o haftada bir e, bu tarikat, e, Kadiriye, Nakşibendiye, hangi şey derseniz haftada bir mutlaka bu şey dediğim e, dersi yaparlar. O da Nakşibendi olunca dünyanın her yerinde aynıdır. İstisnasız. Yugoslavya'da böyle, Endonezya'da aynı. Biz de aynısını yapıyoruz. İşte esası yedi baştan yedi sondan Fatiha okunur. yetmiş dokuz Elem Neşrahle okunur. Bin bir İhlas okunur. Ve dua edilir. Bunun feyzi ilim adamından tutun da şeye kadar, yani hamalına kadar herkesin nasiplendiği bir feyiz. İstisnasız. Bu sırlardan bir sırdır. Ve bu tarikat şeyinin sırrı da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin ihdas ettiği bir şeydir, düzendir, usuldür. Yani hiç bunda e, en ufak bir tereddüt yoktur. Fakat nafilenin sırrını biz bu hatmi hace dediğimiz şeyde e, bir araya geldiğimizde biz biliyoruz. Allah'a şükürler olsun. Bir hafta geciktirsek kalbimizde bir hal oluyor. Yani onu ruh gıda olarak alıyor elhamdülillah. İşlerinize bereket gelir. En mühimi kendi nefsinize karşı hadis-i şerifte nefsinize rıfk ile, yumuşaklıkla muamele edin diyor Allah. Az önce dedik ya, bu nefis e, bizim kalıbımız, vücudumuz kötü değil. Allah'ın ikramı. Buna biz yumuşak. Kötülüklerden de kurtulmamız lazım. Ama ondan öteye sorulardan bir tanesi ailenin çobanı olmak. Ailemize karşı hakikaten bizim merhametli olmamız lazım. Çok ciddi hadis-i şerifler var elhamdülillah. Ve dolayısıyla bu şeylerde bu teşekkül ediyor. Ve ondan sonra Allah İşlerinde insana bereket nasip ediyor. Geçimi kolaylaşıyor. Yani e, ulaşım şeyi alanı, kapsam alanı yardımda, sevgide genişliyor. Benim tavsiyem canı gönülden ki ben bunu yaptığımı söylüyorum. Haftada bir bir araya gelin. O evlere huzur iner, o evlerde bereket artar, o evlerde çocukların, hanımefendilerin hepsinin saadeti artar. Biz bunu yaşadığım için biliyorum. elli seneye yakın olmuş bizim bu şeyimiz, üç sene kalmış. Biz elli seneye yakındır. Amerika'dayken ben tek başımaydım. Elhamdülillah Allah bu fakire bir böyle kırmızı koca bir koltuk vardı. <laughs> Şöyle hiç unutmam. Bize böyle bir ev verdiler. Oturunca bitiyordu bu hatme hacı. Yani ben ikinci bir arkadaşı aramıyordum. Sonra da Bangladeşli bir arkadaşımız geldi. Başkaları geldi. Çok büyük feyiz, çok büyük bereket. Allah size de nasip etsin. Canı gönülden tavsiye ederiz. Her evde istisnasız manen aradığınız bütün bereket ve hayrı bunda bulursunuz. Bu hatme hacıda. İstanbul maşallah bu şeyler yönünden zengin. Hangi cemaate bakarsanız ortak noktası budur. Budur. Bunu yaparsınız. Bu Allah için yapılır. Ne tarikat şeyhi için yapılır, ne başka bir şey için yapılır. Bu Allah için yapılır ve aynı beş vakit namazın hakikati gibi ama tarikat ehli için. Bu hatme hacı bir hakikattir. Tavsiye ederiz. Bunu yapın. Ee, Rabbim bizleri birbirine e, kardeş olup yardımlaşanlardan eylesin. Çünkü e, Peygamberimiz buyuruyor ki müminin hakkı altıdır. Görünce selam verir. Hapşırınca elhamdülillah dememiz lazım. Büyük bir nimet. Yerhamukallah, Allah sana rahmet etsin diye dua eder. Nasihat isterse nasihat eder. Ee, hasta olursa ziyaret eder. Ee, meşru olan davetine icabet eder. Ölürse ölüsünü takip eder. Ama üçüncüsü çok önemli. Yani bir kardeş bir kardeşten nasihat ister. Biz öğretim üyesiyiz. İşte bize e, şey olmamız için, profesör olmak için makale yaz diyorlar, doktora yap diyorlar. Fakat hiçbir öğretim üyesi bir başkasına yaptığı sırrı aktarmaz. Yani yaptığı çalışmayı yani en ciddi kılıfa kor, basarsa öyle basar. Kimse anlamasın işte cinse. Ama bizim nasihatımız öyle değil. Müminin, mümine olan nasihatı bütün sırlarını açar. Yani bu böyle olacak der. O kardeşine canı gönülden yardım eder. Bu kardeşliktir yani. Bu altı meselenin en can alıcı noktası budur.
Kardeş olmak da beraber bir yerden feyiz almakla kuvvetlenir. Yani kazanmadıktan sonra değil mi? Bizim e, e, şeyde Florya'da kalan bir şeyimiz vardı. Rahmetli oldu bu İTO kilit mi? Bir, bir kilit fabrikasının sahibiydi. Ortak olduk biz şeyde e, Suudi Arabistan'dayken. E, Orduluydu galiba. Yakup Bey dedi, kazanırsak çok iyi dedi. Çok iyi anlaşırız dedi. Kazanç oldu ama kazanmazsak dedi bu ortaklık yürümez. Yani bizim kardeşliğimiz Rabbimizin ikramına dayalı. Bu yol Rabbimizin feyzi, bereketine dayalı. Zaten baştan tarif öyle. Allah'ın rızasını kazanmak. Ve bir araya gelince daha çok kazanıyorsun. Madem kazanıyorsun, iyi kardeş oluruz. Ama bu hiç menfaat değil. Bu başka bir şey. Bu dünyada menfaat var. Ehli dünyanın arasında. Menfaatsiz yürümüyor. Ama kardeşlikte menfaat değil, Allah'ın böyle şey yaptığı, sebil ettiği rahmet var elhamdülillah. Bu rahmet her şeyimizle ilgili. Yani bir kardeş bir kardeş hakkında dua etse, Ya Rabbi kardeşime şu sıkıntısı var, yardım et dese, Allah o sıkıntıyı peygamber duası olarak kabul ediyor. O sıkıntıyı gideriyor. O duayı masumun duası diye geçiyor. Peygamberler masumdur. Bir misli de sana diyor dua edene. Dolayısıyla biz dua topluluğuyuz elhamdülillah. Hepimizin sıkıntısı var. Allah, e, biz bu sıkıntılardan kurtulmak diye bir şeyimiz yok bizim. Allah Teala her sıkıntımıza çare versin derdimiz var bizim. Çünkü sıkıntıyı veren de o. Çareyi verecek olan da o. Bazılarına liyakat layık olduğu için hemen veriyor. La, liyakat nereden geliyor? Duadan geliyor. Kardeşin kardeşi duasından geliyor. Sır burada. Elhamdülillah Allah bizleri de böylesine rahmet mağfiretiyle bağlarsa, kardeş ederse, bu dünya içinde ve ahiret içinde. İşte bizim bir abimiz vardı. Geçenlerde rahmet oldu. Rahmetli oldu. Bir kere dedi ki yarın ahirette koltuklarımıza kurulacağız. Allah Teala kainatı yok ederken seyredeceğiz dedi. Çok mühim bir şey söylüyor. Bizim bunu böyle idrak etmemiz seneleri aldı. Ne demek istiyor bu filan diye. Düşünün yani. Kardeşlik bu elhamdülillah. Bir, bir liyakattır Rabbimizin o huzurunda bütün bu sırların sahibi olmak. Allah hakkımızda hayırlısını versin. Allah razı olsun.